Başla.
Arkadaşlar merhaba. Ee, tekrardan hoş geldiniz. Ee, bir önceki videomuzda hatırlarsanız bir excavator tanıtmıştık. Bir excavator modelini montajlamıştık arkadaşlar. Ve o videomuzda demiştim ki onun birkaç ufak modelini sizlere yine tanıtacağımı söylemiştim arkadaşlar. İşte o model gördüğünüz gibi masanın üzerinde duruyor arkadaşlar. Ee, bunun montajını yaptık arkadaşlar. Ee, çünkü diğeriyle aynı şekilde montajlandığı için bunun montajını göstermek istemedim. Aynı şekilde montajladık arkadaşlar bunu. Ee, ondan ziyade arkadaşlar bu ekskavatörümüzü yapmadan önce e, çizimlerim ve tasarımlarım vardı. Onları sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet, şimdi de çizimlerimizi incelemeye başlayalım. Ee, ilk çizimimiz palet komplesi montajı. Yani palet zincirleri ve palet papucunun birbirine montaj montajı. Ölçülendirilmesini görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, ikinci montajımız palet montajı arkadaşlar. Palet papucu ve palet e, zincirini e, şasemize montajlıyoruz. Yine ölçülendirmesi görülüyor. Alt şase montajı. E, paletlerimizi montajlıyoruz arkadaşlar orta şaseye. Ölçülendirmesini görüyorsunuz yine. Daha sonraki montajımız üst şase montajı. Ee, üst iskeletimiz ve arka ağırlığımız ekskavatörün dengesini sağlaması için e, ölçülendirmesini görüyorsunuz yine. Bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar koruyucu kafes kabinimiz. E, kabinimiz de bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra e, ölçülendirmesini de görüyorsunuz. Daha sonraki çizimimiz kaporta montajı. Kaportamız, kaportamız da bu şekilde. Yine ölçülendirmesini görüyorsunuz. E, takım sandığı montajı arkadaşlar bu şekilde yine görüyorsunuz. Daha sonra onları montajladıktan sonra üst gövdemiz bu hale alıyor. Üst gövdeyi alt şaseye montajladığımız zaman da bu görünüme sahip oluyor arkadaşlar. Daha sonraki çizimimiz ise ana bom montajı. E, bomu gövdeye montajlıyoruz şu pimler sayesinde arkadaşlar. Daha sonra ataçman tesisatı, hidrolik dediğimiz e, aparatları kollara montajlıyoruz. Daha sonra uç bom montajı geliyor. E, armımızı uç bom montajlıyoruz arkadaşlar uç boma. Pimler sayesinde yine aynı şekilde çizimlerini de görüyorsunuz. Ve ölçülendirilmesini. Daha sonra da onları montajladıktan sonra da böyle bir şeklimiz alıyor arkadaşlar. Daha sonra da çalışma ataçmanları montajı. Ee, kovamızı yine arm uç noktaya e, montajlıyoruz. Bu pimler sayesinde arkadaşlar. Daha sonra da kovamız arkadaşlar. E, kepçe diye isimlendirdiğimiz kova. E, derinliği on santim. Diğer ölçülendirmelerini görüyorsunuz. Daha sonra da etiket montajı. Ee, burada kepçelerin parçalarının isimleri yazıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra da bittiği zaman da bu son görünümü elde ediyor. Hadi bunları ee, kepçemizin üzerinde görelim.
Evet, şimdi çizimler üzerinde gördüğümüz parçaları bir de maketimizin üzerinde görelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi kabini görüyoruz. Işıkları falan var. Ee, şu şekilde kapısını açıyoruz. İçeride bütün hepsini tek tek yerleştirdik arkadaşlar. Burada şu şekilde aynası var. Ee, kapısını falan kapatıyoruz. Camı falan, ışıkları hepsi yanıyor arkadaşlar. Şu şekilde yan kapakları, süslemeleri falan bunları açıp kapatabiliyoruz. İçinde bataryaları, e, hortumları falan buralara yerleştiriyoruz. E, şu şekilde üst kaportayı da sabitledik. Bu da aynı şekilde açılıp kapanabiliyor. Yine buraya bazı malzemeleri koyabiliyoruz. Yine aynı şekilde. Evet, bir diğer montajımız olan e, takım santım, sandığı arkadaşlar. E, kulenin dönüşü için redüktörlü motor dediğimiz bir motor yerleştirdik buraya. Yine onun e, enerjisini bu bataryadan alıyor. Daha sonra e, R, B O M ve ARM diye isimlendirilen kollara, kollar, e, yine hidrolikler ve paletler arkadaşlar. E, size şöyle aparatlarını da göstereyim. Bu kovamız arkadaşlar. Şu çivi diye isimlendirdiğimiz bir aparat. Bu da ince ve dar bir kanal kovamız. Evet, bu şekilde. Şimdi de bunun çalışma prensibini göstereyim sizlere. Evet, gelelim çalışma prensibine. Ee, gördüğünüz sağ joystick'i arkadaşlar arkaya doğru çektiğimizde bom diye isimlendirdiğimiz kolun havaya kalktığını görüyoruz. Ön tarafa doğru ittirdiğimizde ise aşağı doğru indiğini görüyoruz. Daha sonra e, kovamızı bükmek için yine sağ joystick'imizi sol tarafa yatırıyoruz, yatırıyoruz. Bu şekilde bükülüyor. Daha sonra açmak için de sol tarafa yatırıyoruz arkadaşlar. Ee, arm diye isimlendirdiğimiz kolu ise bükmek için e, gördüğümüz e, sol joystick'i yine arka tarafa doğru çekiyoruz. Bükülüyor. Ön tarafa doğru ittirdiğimizde ise açıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. E, kule dönüşe gelirsek şurada gördüğünüz iki tane arkadaşlar limit switch diye adlandırdığımız anahtarlar var. Ve oradaki kule dön dönüşe koyduğumuz redüktörlü motor ile dönüşünü sağlıyoruz. Yine aynı şekilde sağ tarafa doğru yatırdığımızda sağ tarafa, sol tarafa doğru yatırdığımızda da sol tarafa döndüğünü görüyorsunuz. Çalışma prensibimiz bu şekilde. Evet, bu eskavatörümüzün de, eskavatörümüzün tanıtım videosunun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.